<laughs> Sen olmadan olur mu hiç ha? Market alışverişi kesinlikle olmaz. Annen neler istediğini hatırlıyor musun?
Açalım.
Ben sana söyleyeceğim. Sen hepsini bir kere de alacaksın, tamam mı? Bir kere söylüyorum bak. Çamaşır deterjanı, tamam mı? Yumuşatıcı, kaşar peyniri, bir şey daha vardı. Bir de pişirme kağıdı var mıdır acaba burada pişirme kalır? Gel. Buradan gidelim.
Hadi.
Dur dur, yavaş yavaş. Dur, bir tane de soda alacağız.
Hadi.
Evet, Kızılay'ın sodasını alalım. Başka?
Başka.
Fileto da istemişti anne. Bak kaç oldu Berkay?
Kaç?
Fileto, çamaşır deterjanı, çamaşır sodası, pişirme kağıdı, bir de kaşar peyniri. 5 parça alacağız. Aferin bana. Ne arıyorsun? Aa, ondan mı alacaksın? Kendin mi almak istiyorsun?
Hadi
Ben alıvereyim sana. Berkay'a ne çıkacak bakalım? Elsa. <laughs> Şaka şaka. Var var. Spiderman. Aa, bu ne? Kim o? Hulk mu o Berkay? Kim o? He?
Ese.
Ablaya Elsa mı alalım, Spiderman mi alalım?
Esale.
<laughs> Elsa mı alalım? Tamamdır. Aa bak, Rapunzel de var. İstersen Rapunzel alalım. Elsa aldım, Elsa. Aa, bu taraftaki Elsa değil mi? Evet, bu Elsa değil. Aa, o arkasında gene Kaptan Amerika var. Gel. Bir tane de kaşar peyniri alacağım. Tamam, al bakalım, deneyelim bunları. Bilmiyorum ben nasıl. Bakayım. Dur şunu değiştirelim bununla hadi. Şu ikisini alalım. Ezeceksin beni. Çok hızlı gelme. Korkuyorum. Bir de deterjan vardı, tamam. Unutmadık canım, aklımızda, daha buradayız ya. Daha gitmedik, gel bakalım. Sağa sola çarpmadan getir onu. Sağa sola çarpmadan gel. <laughs> Gelebilecek misin çarpmadan?
Ha?
Hızlı değil ama koşmak yok. Tamam. Dur. Çok da güzel görünüyor.
Makina.
Evet, içinde dışındaki kutuyu kullanırız. İçinde 2 tane kahve var yani. Kaç grammış? 200 gram. Evet hadi. Al hadi bunu da götür.
Beş.
Kutuyu ablana hediye edersin. Ablanın içine bir şeyler koyar. Ne alalım? Lavanta alalım hadi gel. Hop. Buraya koyuyorum. Berkay bak.
Hatta bal dökülmüş kasanın oraya.
5 yaş diyor ama Berkay sen bence bunu oynayabilirsin. Tamam.
Bu ne?
O oyun oyun. Şimdi gidince açarız onu, değil mi? Yani alırsın alırsın. Uzan uzan uzan. Şuraya bas öyle al. Ya ben sana yardım edeyim hadi al tamam. Al hadi koy oraya. Al bunu da koy oraya. Hı. Hop. Ablanın kağıtlarını kırıştırma oğlum, tamam mı? Ablanın kağıtları sana, bir de o sana. Koşma <laughs> koşma, beklesene beni de. Gerçekten sen kazandın, tebrik ediyorum seni.
Ya Berkay sana getirdi onları.
Teşekkür ederim.
Dur bakayım. İngilizce mi çalışıyorsun?
Evet.
Ne yaptığımızı da göster Berkay'la sana nasıl print aldık geldik. Hı. Ben bunların ne olduğunu hiç anlamadım ama.
İlaç bunun için lazım.
Hı hı. Bu?
Bu matematik dergisi için. Bu İstanbul.
İstiklal Caddesi. Hı hı.
Evet. Bu da Ankara.
Bu da Ankara. İngilizce dersi için mi onlar?
Evet.
Arkadaşlara bir öpücük.
<laughs> Evet.
Beğendin mi hediyeyi? Berkay sana Elsa olanı aldı.
Teşekkür ederim.
Baba.
Evet. Çok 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 büyük akula, evet, çok büyük köpek balığı arkadaşlar.
Akuna.
Bu filmi dördüncü defa izliyoruz.